Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Repo e, ikinci bölüme böyle böyle ana menüdeyiz. E, dün şey dün demişim pardon. Ya dün çektim de önceki videoyu. O çektiğim videoda çok sessiz konuşuyordum çünkü biliyorsunuz yani doğal olarak bir buçuktu saat. Ama bugün saat tam olarak bir. Öyle. O yüzden oynayacağım. Bugün başkalarıyla oynamayı deneyeyim diyeceğim de arkadaşlar onlar biraz küfür ediyorlar bir de. Ee, Rus genellikle hepsi. Bak ağzıma bak, konuştukça nasıl hareket ediyor. Bu sefer kollarımız. Bana bakın. Ee, karakterimiz bu. Hıyar. Bak konuştukça nasıl ağzı açılıyor. Kırmızı olan. Yes, I cannot mount. Evet, gidiyorum. Oh. Art Museum of Art. Bu arada arkadaşlar oyuna yeni gelen güncellemeyle oyunda yaklaşık yirmi tane ya da yirmi beş. Abi siz niye böyle bir resim çiziyorsunuz ya? Dedim, dedim yani. Neyse. Şöyle gidelim. Oo. Allah ne oluyor? Çukur varmış. Dur, şöyle bir taktik yapalım. Şu şurada dursun. Etrafı öyle arayalım. Yani mantıken. Hatırladınız mı? Şunları önceki bölüm canavar sanmıştım. Bu ne lan? Niye böyle bir şey var? Gelin şöyle gidelim. Alsana kardeşime. Şimdi bu ne ya? Kapı gibi. Dalalım. Ya abicim. Bu ne lan? Kuklaymış. Ben arabayla gezeyim en iyisi.
Niye müzik çalıyor lan? Ne oluyor? Nükleer bomba mı düşecek? Ne oluyor ya? Ne yaptım lan? Düşürdük. O nasıl oldu lan? Üf, bu ne? Ben bunu nasıl kaldıracağım? Ha, çok da ağır değilmiş. Sakince gidelim. Ne oldu lan? Oha, bu ne? Ben ne olduğunu anlamadım ki daha. Ya bileyim şimdi. Ama şey öğrendiğim iyi oldu. Canavarlara şeyle vurabildiğimizi iyi öğrendim. Eşyalarla. Hadi bir daha. Mejenak. Ha, bu en son öldüğümüz yerde. Aga be. Önceki bölümde yani. Al direkt. Hadi speedrun. Ya da boş ver, speedrun yapmayak şimdi. Enerjimiz bitiyor sonra. Uy. Ya şu bilgisayar şarjda diye masum engelleniyor bak. Lan. Çekil şuradan. Ya.
Burada da hiçbir şey yok diyecektim. Hop. Hiçbir şey yok mu? Ha, basılı tutmak gerekiyor, doğru. Bu mu altı yüz dolar ediyor? Bu mu alacağız? Hep de şu saatten var abi. O ses ne lan? Ha. Ya bu mu? Bu mu? Ya abi ben ne olduğunu bile anlamıyorum ki. Ben başkaları inanacağım arkadaş. Küfür ediyorlarmış. Ne yapabilirim? Allah Allah. Onlar biliyordur oyunu az çok. Hı.
Moro! Moro! Sinä jätkä siinä, kuuluu, kuuleko? No voi vittu, mä kikkaan kaikki, jotka puhu, ei puhu suomea. Mä oikeesti, mä ihan oikeesti, mä blok, mä
Ya öyle oluyor arkadaşlar, ben de anlamıyorum. Hep böyle atıyorlar, o yüzden başkalarıyla oynuyorum. Yani sadece bir kere oldu diye niye bıraktın diyorsanız hep oluyor. Ben önceden çok denedim. Hep bunu yapıyorlar. Niye bilmiyorum. Hello diyorum. altı kişiyiz. Boş boş konuşuyorlar. Start diyorum. Atıyorlar sonra. Neyse. Canavarlarla ne yapmam gerektiğini de bilmiyorum. Yani arkadaşlar biraz bakalım ne yapmamız gerekiyormuş bunlara. Mesela Repo Monsters desek. Repo'nun wiki fandomu var arkadaşlar. Şuradan burayı Türkçe yapacağız. Ya da bunların başka bir videonun konusu olsun arkadaşlar. Burada oynayalım. Başka bir videonun konusu olarak da onu yaparız. Bu canavarlara bakarız böyle. Yine aynı haritaya. Allah. Ne oldu be? Şu açılıyor mu? Ha, açılıyor. Bu ne ya? Ağırmış ha. Tamam.
Ya şurada bir şey gördüm. Hep de bu ellerden var. Kalkmıyor ki. Hadi. Ne olmuş? Daha eksik var. Şimdi ne? Bakıyorum sana. Niye dur? Ya dur. Abi. <sighs> Bakınca duruyor sandım. Kaç dakika olmuş ona bir bakalım. Hı. Arkadaşlar videonun geri kalanında şey yapacağım. Şimdi canavarları inceleyeceğim. Ee, burada sıkılacaksanız izlemeyebilirsiniz. Tabii izleyin de yani siz bilirsiniz. O yüzden şuradan şuradan Alt F dört atabiliriz. Şimdi canavarlar. Ha. Şununla karşılaşmıştım da e, videoda karşılaşmamıştım. Bu ne ya, reklam değil. Birmiş tehlike seviyesi. Yana gidemiyor mu? Bununla da karşılaşmıştık. Buna bakınca. Cüce. Bu neymiş? Çünkü canavar... Ya abi reklam istemiyorum ya.
Üçüncü seviye bir canavar yerine her zaman dörtlü gruplar halinde ortaya çıkıyor. Ha, oyuncuya ve eşyalarımıza saldırıyor. Ha, havaya fırlatıp öldürebiliyormuşuz minnacık bir şeyler ya. Şunu biliyorum arkadaşlar, buna dokunursanız o zaman şey oluyor. Bu ne ya? Ha, şunu da biliyorum arkadaşlar. Bu da uç, ağız bir tane uçarak geliyor, sizin ağzınıza giriyor. Sonra konuştukça şey oluyor işte. Ha, şu, şu karşımıza çıkmıştı. Ne diyor? Kışkırtılmadığı sürece mi? Ha. Ay, buna yaklaşmayacağız. Anladım. Arkadaşlar bilmediklerimizi boş verin. Onları zaten oyun içinde görürüz. Sadece önceden gördüğümüzde anlamadıklarımıza bakalım. Ha, şunu da biliyorum arkadaşlar. Bu sizin kafanıza zıplayıp sizi şey yapıyor. Bunları görmedik, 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 görmedik. Ha, şu, şu ikisini de gördük. Muhtar. Lan reklam istemiyorum artık, yeter ya. Görüş attım bir önce fark çığlık atmaya. Ha. Anladım. Şimdi ya ne oluyor abicim? Şuna karşı ne yapacağız? Bu maskeliyi hatırlıyorsunuzdur. Beni öldürmüştü. Lan yeter yeter. Tamam.
Bakmamamız gerekiyormuş. Göremiyorsak varlığı varmış. Saklanmayacakmışız. En uzun canavarmış. Ha. Neyse, geriye kalanları boş verin. Bu kadardı. Görüşürüz.